Maide suresi 35 şeytan Allah'ın sanırım. Cenab-ı Allah, ey iman edenler Allah'tan korkup sakının ve size ona yaklaştıracak vesile arayın. Onun yoluna cehd edin, umulur ki kurtuluşa eresiniz diyor. Vesile iman hakikatleri. Allah'a yaklaştıracak. Kur'an mucizeleri. İşte bizim yaptığımız da bu.
Evet.
Vesile arıyoruz. Mesela proteinin yapısını araştırıyoruz. Hücrenin yapısını, koful, mitokondri, işte Golgi cisimciği, her şeyi araştırıyoruz. Her türlü haber, her türlü ahir zaman haberini, Mehdiyetle ilgili bilgileri, Darwinizmin yanlışlığını, paleontolojik delilleri hepsini ortaya koyuyoruz.
Evet. Evet.
Böylece hem Allah'ın varlığını, birliğini ispat etmiş oluyoruz. Hem de hepimizin Allah'a daha çok yaklaşması için sebebe sarılmış oluyoruz.
İnşallah.
Vesile aramış oluyoruz ve vesileyi de bulmuş oluyoruz.
Elhamdülillah. İnşallah.
Vesile arayın deyince Cenab-ı Allah vesileyi bulacaksınız diyor zaten.
İnşallah.
Yani vesileleri bulacaksınız. Biz de vesileleri bu şekilde arıyoruz. Çünkü bütün mesele Allah'ın varlığına ve birliğine samimi iman etmektir.
İnşallah.
Kur'an'ın neredeyse %70'i imansızların meydana getirdiği tahribat ve ona karşı yapılacak Müslümanların faaliyetinden bahseder Allah. Hep en büyük sorun olarak Allah onu belirtir. Yani imansızlık sorunu.
Evet.
İmansızların yaptıkları tahribat hep onu anlatır Kur'an. Dolayısıyla iman hakkı, mesela Risale-i Nur bir vesiledir.
Evet.
Allah diyor ya vesile arayın.
Evet.
Mesela müminler vesile aradılar, Risale-i Nur'u buldular, vesileydi bu. Şimdi mesela Harun Yahya kitapları bir vesiledir.
Maşallah.
O kitabı bulduğun mu adam iman hakikatlerini buluyor, Allah'a yaklaşmaya vesile oluyor. Vesile yaklaşma vasıtası. Maide Suresi 35'te Allah vesile arayın dediğine göre Allah'a yaklaştıracak vesile, iman hakikatleri birinci planda Müslümanın önemli konusu olacak.
İnşallah.
İsra suresinde yine Rablerine yaklaşmak için şeytana Allah'ın bir vesile arıyorlar.
Ayette de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor Adnan Bey. Kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Kesin bilgiyle iman edenlerden olması için ona göklerin ve yerin melekutunu gösteriyorduk diye buyuruyor.
Evet. O ayette onun tam delili. Bir daha söyle.
Kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Allah Hazreti İbrahim'e kesin bilgiyle iman edenlerden olması için ona göklerin ve yerin melekutunu gösteriyorduk diye buyuruyor.
Evet. Yani delilleri görüyordu. İman etmesinin güçlenmesi için.